Merhaba Oyun Evi takipçileri, ben artık güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, böyle masa, ne masaüstü ya, böyle bir ekran videosu çekeceğim. Bugün ne yapacağız? Ee, Minecraft'ta nasıl texture pack yapılır? Yani texture pack yapılır da ben shader pack yapacağım. Ee, beğendiyseniz alttan videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Şöyle bir yirmi like gelirse bayağı iyi. Ee, gerekli programlar Block Launcher, Texture Pack dört işte yani Texture Pack yazınca çıkıyor. İlk başta Texture Pack'e giriyoruz. Block Launcher'ı indirmesi lazım. Bir de Minecraft lazım. on üç nokta bir olacak Minecraft. O zaman çalışmaz diye. Başka sürüm olur. Bu iOS'larda işe yarıyor mu tam bilmiyorum ama Android'lerde işe yarıyor. Ben şu anda onu kullanıyorum mesela. Ee, bir dakika bakalım. Texture Pack mi indirsem yoksa Shader Pack mi indirsem? Ben e, Shader Pack indireceğim. Ee, burada da güzel texture pack'ler falan var. Yani indirebilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar ilk başta şu yüz yirmi sekiz çarpı yüz yirmi sekiz e, shader yazıyor. Ona tıklıyoruz. Pardon. İşte tıklıyoruz. Burada istediğiniz e, shader pack'i indiriyorsunuz. Yani nasıl göstereceğim tabi. Hangisini indirsem? Ben de şu vardı. Şunu da merak ettim. Neyse Monster. İşte üzerine tıklıyorsunuz. Bu ikinci video denemem. Neyse Download e, şurada yazısı var gördüğünüz gibi. Ona tıklıyoruz. Ama bu önceden şey yüklü olması lazım Block Launcher, yoksa çalışmaz. Arkadaşlar e, ben e, reklama geçip geleceğim. Evet, evet arkadaşlar devam ediyoruz. E, reklam bitti. Ondan sonra böyle bir yer geliyor Block Launcher'dan. E, bilmem ne bilmem ne. Do you want to set the, the bak işte bu işte import diyoruz buna. Ondan sonra bir de e, direkt şey atıyor. Block Launcher atıyor. Kopyala diyoruz buna. Ben kopyala deyince oluyor. Hadi. Arkadaşlar e, benim bildiğim kadarıyla tam bilmiyorum ama bende olan Shader Pack'te Shader Pack'te şu şeylerde falan bir şey değişmiyor. Sadece e, dünyalar falan değişiyor. Evet arkadaşlar e, hemen bir dakika geçeyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi olmuş. Ee, Gördüğünüz gibi olmuş. Nerede anladım falan sorarsanız. Bakın şurada mesela inek var. İnek değişmiş. Hemen gidelim yanına. Gölgeler falan var bakın şurada. Onlar gölge, gerçek şey değil. Bakın hatta istiyorsanız. Bakın direkt şurada var. Gölge falan vardı. Gerçekten shader pack çok güzel ve şu anda hiç oyunum kasmıyor. Hatta normalden daha iyi. Bakın inek böyle mesela. Suyun altına biraz daha böyle uzaksın ama yani yakınsın ama normalde böylesin. Bakalım. Evet arkadaşlar böyle. Ee, ve evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Skinim de böyle bu arada böyle ama iki tane var. Neyse evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ana kastım. Beğendiyseniz iki tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yani oha ya, bu kadar mı yaptınız? Çok güzel. Şuna bak, dalga şeyi de var. Bakın görüyor musunuz şurada? Oo oluyor böyle. Evet arkadaşlar gerçekten e, Shader Pack çok güzel bir şey. Siz de indirmeyi unutmayın. E, linkleri aşağıda verebilirsem veririm ama büyük ihtimalle vermem. Ama Minecraft'ı veririm ya. Minecraft'ı aşağıda bulabilirsiniz. on üç nokta birinkini. Evet, e, abone olmayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız yani bir dakika, çok değişik gözüküyor. Bakın böyle gözüküyor. Shader Pack olmuş şu an. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. İki tane like atmayı unutmayın. Ee, yirmi like gelirse daha böyle değişik şeylerde daha değişik şeylerde video çekeceğim. Bye.